Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kenarları örgülü, nefis yumuşacık bir pizza tarifim var. Gerçekten yapımı da oldukça kolay. Buyurun tarifimize hemen geçelim. Karıştırma kabına bir çay bardağı ılık süt alıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Yine bir tatlı kaşığı kuru instant maya ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyelim. 2 yemek kaşığı yoğurt. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Yavaş yavaş unu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Biraz spatula ile karıştırdıktan sonra koyulaşınca elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre miktarı değişebilir. Siz de kontrollü ekleyin. Yoğurma kabında hamuru biraz toparladıktan sonra tezgaha alıyorum. Biraz da tezgahta yoğuracağım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda olacak. Hamurumu toparladım. Çok sert olmayan, ele de yapışmayan güzel yumuşak bir hamur elde ettim. Karıştırma kabına tekrar koyup üzerini streç kapatıyorum. Yarım saat kadar dinlendireceğim. Sıcak bir ortamda dinlendirecekseniz 20 dakika bile yeterli olur. Dinlenen hamuru tezgaha tekrar alıyorum. Birazcık un serptim. Çok az toparlanana kadar tekrar yoğuracağım. Yoğurduğum hamuru yağlı kağıt üzerine alıyorum. Hamuru elimle şöyle bir yaydıktan sonra kalın bir oklavayla biraz daha açacağım. Merdane de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir hamur, yapışmadan açılıyor. Eğer yapışırsa hafif üzerine un serpebilirsiniz.
Biraz açtığım hamuru ters çevirdim. Diğer tarafından da biraz daha açacağım. Yamuk olan kenar kısımları biraz düzelttim. Hamurun üzerine böyle yuvarlak bir kapakla iz yapıyorum. Tabakta kullanabilirsiniz. Hamuru çok kesmeden sadece işaret bırakın. Hamurun kenarından işaretlediğim yere kadar bir parmak kalınlığında sırayla kesiyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağım. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağının içine 3 yemek kaşığı kadar ketçap alıyorum. 1 çay kaşığı kadar da kekik ekleyip iyice karıştıralım. Hazırladığım sosun hepsini hamurun üzerine sürüyorum. Hamurun kenarlarını örmeden önce ince kestiğim kaşar peynirlerini kenarlarına yerleştiriyorum. Örgü şeklini vermeye başladım. Yapımı gerçekten çok kolay. Arada bir tane hamuru bırakarak çapraz şeklinde üst üste getiriyorum. Şöyle yakından daha iyi anlayacaksınız sanırım. Bu arada hamurun ortasını sosu sürmeden önce çatalla her yerine delikler açın ki hamur kabarmasın. Ben unutmuşum, daha sonra yaptım. Eğer sosu sürmeden önce yaparsanız daha kolay olur. Pizzamın örgüsünü de tamamladıktan sonra artık malzemelerini koyabiliriz. Önce rendelediğim biraz kaşar peynirinden serpiyorum.
Dediğim gibi önce yapmayı unutmuşum. Şimdi çatalla delikler açıyorum. Pizzanın kenarlarına ortadan kestiğim çeri domateslerinden yerleştiriyorum. Ortasına da kestiğim sucuklardan yerleştiriyorum. Siz de pizzanızı istediğiniz malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Üzerine biraz da haşlanmış mısır serpiyorum. En ortasını da yeşil biberlerle süsledikten sonra kenarlarını da daha önceden ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısına 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırırsanız daha kolay sürersiniz. Kenarlarına susam da serpiyorum. Siz isterseniz serpmeyebilirsiniz. Pizzam pişmeye hazır. Yağlı kağıtla tutarak tepsiye alalım. Bu arada fırında 200 dereceye ayarladım. Üzeri biraz kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra çıkartıp üzerine rendelediğim kaşar peynirinden serpip peynirler eriyene kadar tekrar pişireceğim. Kaşar peynirini serptikten sonra 5 dakika daha pişmesi yeterli olur. Peynirler eriyince fırından alabiliriz. Pizzamı düz bir tepsiye çıkardım. Bakın yumuşacık, çok güzel görünüyor. Hamuru pamuk gibi oldu. Eğer siz de böyle pizzayı poğaça pizza şeklinde seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Pizzamı dilimliyorum. Dilimin bir tanesini de yakından göstereceğim. Biz bu pamuk gibi yumuşak pizza tarifini çok seviyoruz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer denerseniz görselini Instagram'da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tariflerimi Instagram'da da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Görünümüyle de lezzetiyle de harika bir pizza. Üstelik yapımı da oldukça zevkli. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.